Hey guys, this early, early morning.
Hey çocuklar! Bu sabah erken saatlerde Rusya'nın Vologda bölgesinde ve çelik işçileri şehri Cherepovets'te oldum. Evet, bu Cherepovets ve bugün burada bir tur yapacağız. Benim adım Sergey Baklikov.
This is All of Russia channel, Baklykov Life. Поехали!
Yeni bir hikayeye başlamadan önce size şunu söylemek istiyorum. Eğer bu videoları Rusya'nın dört bir yanından beğeniyorsanız ve çekim yapmamı istemiyorsanız asla yorum yapmayı, beğenmeyi ve üyeliğe katılmayı unutmayın. O yüzden Cherepovets'e hoş geldiniz. Rusya'nın Vologda bölgesinin güneybatısında bir şehir. Yagorba Nehri ile Şeksna Nehri'nin, Volga'nın sol kolu, kavşak noktasında yer alır. Rybinsk Baraj Gölü'ne yakın ve Vologda şehrinden 124 kilometre batıda, bölgenin idari merkezi. İlginç bir şekilde Cherepovets tam olarak Moskova'dan 530 kilometre kuzeyde ve St. Petersburg'dan aynı mesafede doğudadır. Nüfus neredeyse 300 bin kişidir. Vologda bölgesinde Vologda'dan sonra en kalabalık ikinci şehirdir. Ancak alan açısından birincidir. Cherepovets adı 15. yüzyıldan beri anılmaktadır. Bu Rusça öncesi yer adında araştırmacılar Fin-Ugor kökenli Şerep kökünü ayırt ederler. Henüz ikna edici bir açıklaması bulunmamaktadır ve Ves öğesi Fince Vesi'den türemiştir. Anlamı su. 14. yüzyıl sonları, 15. yüzyıl başlarında modern şehrin bulunduğu yerde bir manastır kurulmuştur. 15. yüzyıl kaynaklarında bu yer Cherepovets'te Diriliş Manastırı olarak anılırken 16. 18. yüzyıllarda Cherepovski Diriliş Manastırı olarak adlandırılmıştır. Cherepovets'in belgelerde ilk bahsi 1362 yılına dayanır. Bu tarihte Sergius of Radonezh'in öğrencileri Aziz Athanasius ve Theodosius Cherepovets Diriliş Manastırı'nı kurmuşlardır. Bu manastır Catherine II'nin laikleştirme reformuna kadar varlığını sürdürmüştür. Manastır etrafında zamanla bir yerleşim gelişmiş ve yüzyıllar boyunca nehir rotası boyunca küçük bir ticaret ve zanaat noktası olmuştur.
1777 yılındaki idari reform sırasında Cherepovets Manastırı yakınında Cherepovets adıyla bir kasaba kurulmasına karar verilmiştir. Cherepovets, Catherine Dokuri'nin 4 Kasım 1777 tarihli kararnamesiyle resmi olarak kasaba statüsü kazanmıştır. Ve bugün 4 Kasım 1977 şehrin kuruluşunun resmi tarihi olarak kabul edilmektedir. Şehrin ekonomik önemi Volga Havzası'nı Baltık Denizi'ne bağlayan ve Rybinsk'ten St. Petersburg limanına kadar uzanan Ladoga kanalları aracılığıyla Rusya'daki Mariinsk su sistemi boyunca navigasyonun açılmasıyla önemli ölçüde artmıştır. Bugün Cherepovets, Rybinsk Gölü üzerinde büyük bir sanayi limanı ve Sheksna Nehri üzerinde bir yolcu limanıdır. Volga-Baltık su yolu sistemi aracılığıyla şehir Baltık, Beyaz, Karadeniz, Azov ve Hazar denizlerine erişime sahiptir. Böylece Cherepovets su yollarıyla Rusya'nın kuzey, güney ve batı bölgeleriyle bağlantılıdır. Bu nedenle Cherepovets 5 deniz limanı olarak adlandırılır ve özellikle Baltık filosunun malzeme tedariki açısından ülke için stratejik öneme sahiptir. Sınırlı toprak erişimi göz önüne alındığında. Bu, Joseph Stalin'in kararıyla inşa edilen Volga-Baltık Kanalı'nın yapımı sırasında şehrin avantajlı coğrafi konumu tarafından belirlenmiştir. Sonuç olarak Yagorba ve Sheksna nehirlerinin birleştiği noktada Cherepovets Gemi İnşa Fabrikası'nın inşa edilmesine karar verilmiştir. 1917 Ekim Devrimi ve SSSB'nin kurulmasından sonra bölgesel sanayileşme ve ulaşım altyapısının geliştirilmesi başladı ve bu Cherepovets'in büyük ölçekli sanayi dönüşümünün temelini attı. İkinci Dünya Savaşı sırasında şehirde büyük çaplı askeri operasyonlar gerçekleşmedi ve daha batıdaki büyük sanayi merkezleri gibi sistematik bombalamaya maruz kalmadı. Ancak Cherepovets savaş zamanında ekonomide önemli bir rol oynadı. Tahliye edilen işletmeleri ve insanları batı bölgelerinden aldı, gıda ve kaynak sağladı ve nehir ve demiryolu hatlarıyla ulaşım ve lojistik merkezi olarak hizmet verdi. Savaş sonrası bölgesel ve ulusal sanayileşme politikaları Cherepovets'te büyük bir metalurji kompleksinin inşasına karar verilmesine yol açtı ve bu şehrin ekonomik profilini tamamen değiştirdi.
Ana dönüm noktası savaş sonrası 10 yıllarda geldi. Sovyet liderliğinin kararıyla burada büyük bir metalurji tesisi inşa edildi. Cherepovets metalurji tesisinde sonradan Severstal şirketinin temelini oluşturan ilk dökme demir 1955 yılında üretildi. 1950'lerin sonları, 1960'ların başlarında tesis tam kapasiteye ulaştı ve şehrin büyümesinin ana itici gücü haline geldi. Tesisin inşası hem nitelikli hem de niteliksiz işçilerin akınına, hızlı kentleşmeye ve altyapının konutlar, yollar, limanlar, havaalanı ve ilgili endüstrilerin enerji, kimya ve mühendislik gelişimine yol açtı. Sonuç olarak Cherepovets, ilçe manastır yerleşiminden Kuzeybatı Rusya'nın en büyük sanayi merkezlerinden biri haline geldi. Cherepovets'in ekonomik potansiyeli demir, çelik ve kimya endüstrisine dayanmaktadır. Önde gelen işletmeler PJSC Severstal, JSC Severstal Metiz ve JSC Apatit'tir. OJSC Ammofos, OJSC Azot ve diğer Fosagro tesislerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Şehrin yaklaşık %40'ını istihdam etmektedir. Şehirde ayrıca ahşap ve metal işleme, gıda ve hafif sanayi ile inşaat sektörüne ait işletmeler bulunmaktadır. Cherepovets'te 1500'den fazla küçük ve orta ölçekli işletme vardır. Şehir, kişi başına sanayi üretimi açısından Rusya'da en üst sıralarda yer almakta olup bu oran ulusal ortalamanın iki katından fazladır. Şehrin ekonomik potansiyeli büyük ölçüde iki büyük demir çelik işletmesi Severstal ve Cherepovets Çelik Döküm Tesisi ile kimya şirketi Apatit tarafından şekillendirilmiştir. Birlikte şehrin sanayi üretiminin yaklaşık %75'ini oluşturmaktadırlar. Cherepovets metalurji tesisinin Rusya'daki haddeleme çeliği üretimindeki payı yaklaşık %14'tür ve ülkenin en büyük dört üreticisinden biridir. 1996 yılında yeniden inşa edilen çelik haddeleme tesisi, Rusya'daki tel ürünleri endüstrisinde en büyük işletmelerden biridir ve yılda 1 milyon tonun üzerinde bitmiş ürün üretmektedir.
İki büyük kimyasal işletmesi Amofos ve Azot şehrin ekonomisinde önemli bir rol oynamaktadır. Gübre, kükürt asidi, amonyak ve üre üretmektedirler. Bunların toplam sanayi çıktısındaki payı %11'dir. Yakıt ve enerji sektöründe elektrik üretimi ön plandadır. Bölgenin elektrik enerjisinin %50'si diğer enerji sistemlerinden Tver, Kostroma, Kirov, Leningrad ve Yaroslavl sağlanmaktadır. Sanayi bölgesi şehrin en eski tarihi çekirdeğidir ve aktif gelişimi 18. Yüzyılda başlamıştır. Hala en ekonomik olarak gelişmiş bölgedir. Cherepovets, Rusya'nın en büyük sanayi merkezleri arasında 9. sıradadır. Diğer büyük işletmeler arasında Cherepovets Süt Fabrikası, Cherepovets Kontrplak ve Mobilya Fabrikası ve Cherepovets Dökümhane ve Mekanik Fabrikası bulunmaktadır. Cherepovets, üç büyük ulaşım güzergahının kesiştiği noktada yer almaktadır. 6 kilometre kuzeyde Vologda, Novaya Ladoga Federal Karayolu şehri Vologda ve St. Petersburg ile bağlar ve Cherepovets Sergiev Posad yolu şehri geçerek Yaroslavl ve Moskova ile bağlantı kurar. Bir büyük demiryolu hattı, Kuzey Demiryolu de Cherepovets'ten geçmektedir. Vologda St. Petersburg demiryolunun inşası Cherepovets istasyonu ve lokomotif deposu dahil olmak üzere 1905 yılında tamamlandı. St. Petersburg Vologda hattında bulunan Cherepovets demiryolu kavşağı, Kuzey Demiryolu'nda yük trafiği açısından ikinci en büyük konumdadır. Her gün yaklaşık 120 yük treni, 20 yolcu treni ve şehrin sanayi devlerine hizmet eden 30'a kadar tren işletilmektedir. Şehrin havaalanı şehir merkezinden 21 kilometre uzaklıkta olup büyük şehirlere ve uluslararası destinasyonlara düzenli bağlantılar sağlar. Cherepovets Uluslararası Havaalanı şehre 25 kilometre uzaklıkta Botovo köyü yakınında yer almaktadır. Severstal Air Company LLC tarafından işletilmektedir. Bu şirket Rusya genelinde, BDT ülkelerinde ve uluslararası yaptırımlar öncesinde Avrupa'ya düzenli ve charter seferleri düzenlemektedir. 1979'dan beri Cherepovets'te Rusya'nın ilk kablo asma köprüsü olan Oktyabrski Köprüsü bulunmaktadır. Şeksna Nehri'ni geçer ve sanayi ile Zasheksninski bölgelerini birbirine bağlar.
1956'dan beri şehrin bir tramvay ağı vardır. Şehirde yüksek kapasiteli otobüslerle hizmet veren geniş bir otobüs hattı ağı işletilmektedir. 2019 yılında Şeksna Nehri üzerinde Arkhangelski Köprüsü'nün inşaatına başlandı. 10 Ağustos 2022'de açıldı. Köprü, şehrin ulaşım halkasının bir parçası haline gelerek dört bölgeyi birbirine bağlamaktadır. Şehirde yüksek öğrenim Cherepovets Devlet Üniversitesi ve Radyo Elektroniği Askeri Üniversitesi tarafından temsil edilmektedir. Diğer eğitim kurumları arasında şunlar bulunmaktadır: Akademisyen Ivan Bardin adına Cherepovets Metalurji Koleji, Valeri Çkalov adına Cherepovets Orman Mühendisliği Teknik Okulu, Nikolay Amosov adına Cherepovets Tıp Koleji, Vasily Vereşçagin adına Bölgesel Sanat ve Zanaat Koleji, Cherepovets İnşaat Koleji, Cherepovets Teknolojik Teknik Okulu, Cherepovets Çok Disiplinli Koleji, Cherepovets Kimya Teknoloji Koleji ve Cherepovets Ticaret ve İktisat Koleji. Cherepovets'un kültür ve sanat kurumları ağı iyi gelişmiştir. Müzik ve Sinema Evi, Komsomolets tiyatroları ve kültür sarayları, Çocuklar ve Gençlik Tiyatrosu, Cherepovets Rus Ulusal Tiyatrosu, Oda Tiyatrosu, Doğaçlama Tiyatrosu, Stroitel Kültür Sarayı, Metalurjistler Sarayı, Kimyacılar Sarayı, Severni Kültür Sarayı, Şehir Filarmoni Orkestrası, müzeler ve sergi salonları, Sanat Müzesi, Çocuk Müzesi, Doğa Müzesi, Vereşçagin Ailesi, Anı Evi Müzesi, Ivan Milyutin Evi Müzesi, Arkeoloji Müzesi, Tarih ve Yerel Tarih Müzesi, Galskaya Estate, Tarih ve Etnografya Müzesi, Igor Severyanin Anı Evi ile Edebiyat Müzesi, Cherepovets Müzesi Derneği Sergi Salonu, Birinci Sanat Galerisi, Çağdaş Sanat Galerisi, KTO, Metalurji Endüstrisi Müzesi, Alexander Başlaçev Müzesi, Fosagro Eğitim Merkezi, Yeşil Gezegen, Samovar Müzesi, Blagoveshchenskaya Starina, Sanat Alanı, Pivzavod ve Galskaya Malikanesi.
Cherepovets her yıl çeşitli festivallere ev sahipliği yapmaktadır. Multiformat Gönüllü Festivali, Yazın Çıkışı, Şiir ve Düz Yazı Festivali, Cherepovets'ta Yaşıyorum, Kısa Film Festivali, Provzglyad, Klasik Müzik Festivali, Laje, Uluslararası Piyano İkili Festivali, Başının Üzerine Atlama Festivali, Gümüş Teller Festivali, Okul Yaratıcılık Festivali, CHSU'ya hoş geldiniz, Galskaya Malikanesi Müzesi'nde Çiçek Festivali, Bard Şarkı Festivali, Zaozerye ve Ecofest, Green Rock, Cherepovets'in ana spor kulübü NHL, Uluslararası Buz Hokeyi Ligi, sonrası dünyanın en büyük hokey ligi olan KHL'de oynayan Severstal Buz Hokeyi Kulübü'dür. Ayrıca Almaz Buz Hokeyi Kulübü, Severstal Basketbol Kulübü, Severstal Voleybol Kulübü, Şeksna Futbol Kulübü ve bölgesel liglerde mücadele eden diğer futbol takımları da bulunmaktadır. Yıllık Altın Pul Turnuvası, amatör takımlar arasında şehir hokey şampiyonası burada düzenleniyor. Ayrıca akademisyen Ivan Bardin adına Uluslararası Amatör Boks Turnuvası, kozmonot Pavel Belyayev anısına geleneksel hokey turnuvası ve Cherepovets Cross Kupası bisiklet de var. Tarihsel olarak ve günümüzde de Cherepovets'te egemen din Ortodoksluk, Rus Ortodoks Kilisesi'dir. 12 Haziran 2016'da Cherepovets, Çalışma Kahramanlığı ve Şöhret Şehri unvanını aldı. Genel olarak Cherepovets en hoş izlenimleri bıraktı. Oldukça büyük bir sanayi şehri ama temiz ve bakımlı, gelişmiş sosyal, kültürel ve spor altyapısıyla. Umarım bu Cherepovets gezisini beğenmişsinizdir. Bu projeye devam etmemi ve Rusya genelindeki daha fazla şehri görmeyi isterseniz abone olmayı ve yeni gezilere destek olmak için üyeliğe katılmayı unutmayın. Sergey Baklikov, Tüm Rusya kanalı, Baklikov Live.